Gençler, Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 2021-2022 birinci dönem birinci yazılı sınav sorularına örnek ama biraz zorlayıcı sınav örneğini uygulayacağım. Hemen ne yapabiliriz? Sınav sorularına geçebiliriz. 1. Fiziğin bir alt dalı olan elektronik alanında yaptığı başarılı çalışmalar sonucu şarj edilebilir pil, LCD ekran, LED ekran ve bunlar gibi birçok yeni ürün yaşamımıza girmiştir. Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Manyetizmanın, B. Katal fiziğinin, C. Optiğin, D. Atom fiziğinin, E. Nükleer fiziğin. Arkadaşlar, yeni gelişmelere en büyük yardımcı olan fiziğin alt alanı hangisidir? Tabii ki katal fiziktir. Katal fiziği açıklayacak olursak kısaca şöyle ifade edebiliriz gençler. Yoğun haldeki maddelerin elektrik, manyetik, esneklik ve optik özelliklerini katı hal fiziği inceler. Bu alandaki gelişmeler bilgisayarların daha da küçülmesine ve daha gelişmiş işlemci ve hard disklerin üretilmesine de ne yapmıştır? Neden olmuştur. Bundan dolayı gelişmelerin en büyük alt dalı olarak sorduğunda cevabımızı katı hal fiziği olarak vereceğiz. Soru 2. Fizik bilimi ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? 1. Temel bilimdir. İfade olarak doğru. Fizik, kimya, biyoloji, matematik bunlar nedir arkadaşlar? Tabii ki temel bilimdir. Madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceler. Evet, fizik en önemli ifadesi nedir? Madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceler. Ve bunları yaparken de ne yapar? Deneysel olarak yapar arkadaşlar. 3. Yaşadığımız evrendeki olayları açıklamaya çalışır. Evet, bunlara mantıklı ne yapmaya çalışır? Bir cevap bulmaya çalışır. O zaman 3 yargımız da doğrudur. O zaman cevabımız E şıkkı oldu. Soru 3. Aşağıdaki bazı büyüklükler ve sığ birim sistemindeki temel birimi verilmiştir. Yukarıdaki eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar, yanlış olan ifademizi bize soruyor. O zaman 1. Akım, temel büyüklük, volt. Evet, kısa muz olarak ifade ettiğimiz büyüklüklerimiz kısa muz. Arkadaşlar bunlar nelerdi? Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Bunlar temel büyüklüktü arkadaşlar. Bunların dışında kalan ifadelerimiz türetilmiş büyüklük olarak geçecekti. O zaman akım burada olduğuna göre evet bu ifademiz temel büyüklük ifade olarak doğru. Temel büyüklük ifadesi ama birimi volt değil. Ne olmalıydı? Akım yani amper olmalıydı arkadaşlar. 2.
Zaman, temel büyüklük, dakika. Arkadaşlar burası doğru. Zaman temel büyüklük içerisinde var. Ama birimi dakika değil, ne olarak alacaktık? Saniye. O zaman bu ifademiz de nedir? Yanlıştır. Geldik üçüncüye. Sıcaklık, temel büyüklük ve Kelvin. Arkadaşlar evet, sıcaklık burada var mı kısamızda? Var. İfadesi doğru. Temel büyüklük mü? Evet, temel büyüklük. Birimi Kelvin mi? Evet, Kelvin. O zaman bu ifade doğru. 4. Ağırlık, temel büyüklük ve kilogram. Arkadaşlar bir kere ağırlık temel büyüklük değil. Kısa muz içerisinde yok. Bundan dolayı burası türetilmiş büyüklük olacak. Sonra ağırlık birimi kilogram mı? Hayır. Ne olarak alacağız? Newton olarak alacağız. O zaman bu ifademiz de yanlışmış. Demek ki cevabımız bize yanlış olanları verdiği için, sorduğu için 1, 2 ve 4 ifadelerini ne yapabiliriz? Yanlış olarak alabiliriz. Soru 4. Aşağıdaki kelimeleri tanımlayınız. A. Adezyon kuvveti. Arkadaşlar adezyon kuvvetini tanımlamak için şu basit tanımları yapabiliriz. Zaten öğretmenimiz bize burada çok uzun bir tanım istemeyecektir. Kısaca adezyon dediğimizde farklı cins moleküller arasında oluşan çekim kuvvetidir diyebiliriz. Eğer buna örnek vereceksek su cam ya da su ve yaprak gibi ne yapabiliriz? Örneklerimizi verebiliriz. B. Kohezyon kuvveti. Gençler kohezyon kuvvetine de aynı cins moleküller arasında oluşan çekim kuvveti olarak verebiliriz. Su su molekülleri ya da civa civa moleküller arasındaki kuvvet olarak verebiliriz. C. Yüzey gerilimi. Gençler yüzey gerilimini de basit bir ifadeyle sıvı yüzeyinde oluşan gerilme kuvvetidir diye ne yapabiliriz? Tanımlayabiliriz. Yüzeydeki sıvı molekülleri dengelenmediği için aşağıya doğru ne yapılır? Çekilir. Bu aşağıya doğru çekilmesi sıvı yüzeyinde bir gerginlik oluşturur. Biz ona ne diyoruz? Çarşaf gibi gerilmiş bir durum oluşturur. İşte yüzey gerilimi dediğimiz ifademiz bu. Kılcallık olayına gelince gençler onu da şöyle tanımlayabiliriz. Sıvıların çok ince borularda adezyon ve kohezyon nedeniyle yükselmesine ya da alçalmasına biz kılcallık olayı olarak diyoruz. İnce borularda kılcallık olayı daha büyük. Boru ve yer çekimiyle ters orantılıdır. Eğer borunun çapı artar ya da çekim ivmemiz artarsa kılcallık etkimiz küçülmüş olur.
Gençler burada adezyon ve kohezyonun çekmek, ikisi de çekme kuvvetidir ama aralarında bir farklılık var. Birisine yapışma kuvveti olarak, birisine de tutma kuvveti şeklinde ifade edebiliriz. Bunu akılda tutabilmek için de basit bir kodlamayla Aykut ismini unutmayın. Böylelikle Aykut ismi bize bakın nasıl bir kolaylık sağlayacak. Eğer adezyon dediğinde yapışmanın, kohezyon dediğinde de artık tutma kuvveti olduğunu anlamış oluruz. Soru 5. Vektörel ve skaler büyüklükleri tanımlayarak ikişer örnek veriniz. Arkadaşlar şimdi vektörel büyüklükler nedir? Skaler büyüklükler nedir? Onları tanımlayalım. Vektörel büyüklük deyince gençler anlam kazanabilmesi için sayı ve birimin yanında yönün de belirtilmesi gereken büyüklüklerdir. Demek ki bunların anlam kazanabilmesi için mutlaka ama mutlaka sayı ve birimin yanında mutlaka nesi olacak? Yönü olacak. Şimdi de skaler büyüklük nedir? Onu tanımlayalım. Sadece sayı ve birimle ifade edilebilen ya da anlam kazanabilen biz büyüklüklere ne diyeceğiz? Skaler büyüklükler diyeceğiz. Arkadaşlar kısa muzun tamamı nedir? Skaler büyüklüktür. Yani kütle, akım şiddeti, sıcaklık, zaman, bunları örnek olarak verebiliriz. İfade olarak biraz daha açmak gerekirse şunu söyleyebilirsiniz. Örneğin skaler büyüklükle başlayalım. Arkadaşlar pazara gittiniz, 2 kilogram armut aldınız. Bakın burası sayıdır, burası birimdir. Yani bir sayı ve birimle ifade ettiğinizde pazarcı size o armutu ne yapar? Verir. Yani sen şöyle bir ifade kullanmazsın. 2 kilogram armut bana kuzeye bakanlardan ver dersen pazarcı senin suratına garip garip bakar. Yani bunlar yönsüz büyüklüklerdir. Dikkatli oluyoruz. Vektörel büyüklüklerde de gençler mesela diyelim ki sen herhangi bir sıraya masaya kuvvet uyguluyorsun. Ne kadar kuvvet uyguladığını düşünelim. 20 Newton'luk bir kuvvet uyguladın. Arkadaşlar bu uyguladığınız kuvvetin eğer yönünü söylemezseniz uyguladığınız cismin nereye hareket ettiğini söyleyemezsin. O zaman ne diyeceksin? Batı diyebilirsin. Duvara doğru diyebilirsin, kapıya doğru diyebilirsin. Yani o zaman bunlar da yönlü büyüklüklerdir. Siz yönü vermediğinizde bu anlamı ne yapamaz? Kazanamaz. Geldik 6. sorumuza. TÜBİTAK'ın kuruluş amacı nedir? Kısaca açıklayınız. Arkadaşlar unutmayalım, önemli bir kuruluşumuz. Türkiye'de bulunan 3 bilim kuruluştan bir tanesi. TÜBİTAK, TAEK ve ASELSAN'dı. Bu Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu'ydu. TAEK Türkiye Atom Kurumu'ydu.
Aselsan'da askeri elektronik sanayi şeklinde ne yapabiliyorduk? İfade olarak söyleyebiliyorduk. Peki amacı nedir? Arkadaşlar TÜBİTAK'ın amacı ülkemizin bilim ve teknoloji alanında gelişmesi için çalışmalar yapmaktadır. Bilimsel çalışmalar yapan kişi ve kurumlara ne yapar? Burs ve ödüller vererek ülkenin kalkınması için katılımı arttırıcı, destekleyici bir politika izler. Yani buradaki TÜBİTAK bizim bir noktada ülkemizin gelişebilmesi için gerekli bir nedir arkadaşlar? Bilim araştırma merkezidir. İfade olarak ülkenin bilim ve teknoloji alanında gelişmesi için çalışmalar yapar, bilimsel çalışmalar yapan kişi ve kurumlara burs vererek ülkenin kalkınmasına ne yapar? Yardım eder. Yani kısaca soru 7. Aşağıdaki ifadelerdeki kutucuklara ifadelerin doğru ise D ya da yanlış ise Y olduğunu belirtiniz. 1. Her skaler büyüklüğün birimi mutlaka vardır. Arkadaşlar fizikte birkaç tane fiziğin birimi yoktur. Mutlaka diyor çünkü burada. Mesela sürtünme katsayısı F sürtünme eşittir K çarpı N'dir. Bakın bu da Newton'dur, bu da Newton'dur. O zaman buradaki K birimsizdir. Yani o zaman bu ifade doğru diyemeyiz. Demek ki bu ifademiz yanlış. 2. Skaler büyüklüklerin yönü yoktur. Evet, zaten skaler büyüklükler ne demektir arkadaşlar? Yönsüz büyüklükler demektir. O zaman ifademiz doğru. 3. Her büyüklük bir sayı değeri taşır. Arkadaşlar skaler değerler eğer zaten büyüklük olmazsa ifade olmaz. Biz ne diyoruz? Mesela pazara gidiyorsun sen 2 kilogram elma ver diyorsun değil mi? Yani 2 kilogram bu sayısal değer olmazsa, büyüklük olmazsa herhangi bir büyüklük ifade edilebilir mi? Hayır. O zaman bu ifademiz de doğru. 4. Vektörel büyüklükler yönsüz büyüklüklerdir demiş. Arkadaşlar vektörel büyüklüklerin önemi nedir? Yönlü olmalarıdır. Skalerler yönsüz, vektöreller yönlüdür. O zaman bu ifademiz de yanlış oldu. Demek ki yanlış, doğru, doğru, yanlış şekilde ifade edebiliriz. Soru 8. Yukarıda verilen günlük hayatta kullandığımız cihazların çalışma prensibi fiziğin hangi alt alanı ile açıklanabilir? Arkadaşlar fiziğin alt dallarını kamyonet şeklinde kodlamıştık. Kamyonet. Bu ifadeler nelerdi? K dediğimiz katı hal fiziğiydi. Katı hal fiziği. A dediğimiz atom fiziğiydi. M dediğimiz ifade olarak Mekanik olarak ifade etmiştik. Y dediğimiz yüksek enerji, yüksek enerji ve plazma fiziği şeklinde ifade etmiştik. O dediğimiz optik, N dediğimiz nükleer fizik şeklinde ya da nükleer çekirdek fiziği şeklinde ifade etmiştik. Nükleer fiziği. E dediğimiz elektromanyetizma, elektromanyetizma olarak ifade etmiştik. T dediğimiz ifadede arkadaşlar neydi? Termodinamikti. Termodinamik. Katı hal fiziği önemli bir sektördü. Yani gelişimde elektronik sanayide ya da nanoteknolojinin gelişmesini sağlayan en önemli katkıyı sağlayan katı hal fiziğiydi. Atom fiziği atomun genel yapısıyla açıklamaları yapıyordu. Mekanik kuvvet ve hareket kısmıyla alakalı. Yüksek enerji atom altı parçacıkları ve plazma ile alakalı. Optik ışık olaylarıyla alakalıydı. Nükleer fizik çekirdek fiziğiydi. Füzyon, füzyon tepkimeleri gibi. Elektromanyetizma hem elektrik hem de manyetik alanları kapsıyordu. Termodinamikte sıcaklık, ısı, enerji kavramlarının açıklandığı yerdi. Şimdi o zaman buradaki ifadelerimize bakabiliriz. Arkadaşlar buradaki süper iletkenlik, bakın yine gelişimin ön önemli olduğu noktada. O zaman bunu kim açıklıyor? Katı hal fiziği açıklıyor. En etken o. Hızlı trenleri kim açıklıyor arkadaşlar? Tabii ki manyetizma, yani elektromanyetizmanın manyetizma kısmıyla ne yapabiliriz? Ele alabiliriz. Röntgen cihazını da atom modeli, yani atom fiziği şeklinde alabiliriz. Atom fiziği. Şimdi buna göre cevap bulacak olursak arkadaşlar, katı hal fiziği süper iletken, o zaman birler ifade olarak alabiliriz. Atom fiziği dediğimiz röntgen cihazıydı. Yani 3, 3'leri alabiliriz. Manyetizma dediğimiz ifadede 2, o zaman 2'leri alabiliriz. Demek ki üçünde de sağlayan şartımız kim oldu? A şıkkı oldu. Soru 9. Fiziğin alt alanları ile ilgili yukarıdaki boşluklara hangi kelimeler getirilmelidir? 1. Atom çekirdeğini inceleyen alt dalı hangisi izleyecektir arkadaşlar? Tabii ki nükleer fizik. Öyle değil mi? Nükleer fizik. 2. Dalgaların oluşması, basit makinelerin çalışma prensiplerine kadar geniş bir uygulama olan alt dal nedir arkadaşlar? Tabii ki mekaniktir. Yani burada kuvvet, hareket olan tüm ifadelerde biz mekanik alt dalını alıyoruz. 3. Kapı zilinde, telefondaki görüntü sistemlerinde tabii ki elektromanyetizma şeklinde ne yapabiliriz? Alabiliriz.
Soru 10. 10 üzeri 9 miligram 0.01 ton 10 üzeri 5 gram kütlelerinin toplamı kaç kilogramdır? Gençler burada kütle birimlerinin katlarını bilmek zorundayız. Ondan dolayı basit bir kodlama yapıyoruz. Buna diyoruz ki Kamile Hanım damda. Arkadaşlar burada kilogram olacağı için Galip dayım camda. İfadeyi böyle bileceğiz. Bakın şimdi bunlar ne demek? K dediğimiz kilogram, hektogram, dekagram, gram, desigram, santigram ve miligram. Kamile Hanım damda, Galip dayım camda. Bu kodlamayı unutmuyoruz. Eğer aşağı ineceksek her bir basamakta 10 ile çarp. Eğer yukarı çıkacaksak arkadaşlar o zaman her basamakta 10 üzeri eksi 1 ile çarp. Hep çarpalım. Yukarı çıkarken eksili, aşağı inerken artılı şeklinde çarpalım. Bunu yaptığımızda artık sorumuzu kolaylıkla ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Yapalım. Şimdi buradaki 10 üzeri 9'u alıyorum. 10 üzeri 9. Bu ne verilmiş bize? Miligram. Bakın miligramımız burada. Biz onu neye çevireceğiz? Kilograma. Bakın kaç basamak çıkıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman 6 basamak çıktığımız için yukarı eksiydi. Eksiyle 6 çarptık. Artık burası ne oldu? Kilogram. Şimdi artı kimdeyiz burada? Arkadaşlar bu 2 0 varsa burası 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 demektir. Arkadaşlar ton. Ayrıca ifade olarak da 1 tonumuz eşittir 1000 kilogramdır. Yani 3 tane 0. O zaman biz hemen buraya ne yapalım? 10 üzeri 3 ile çarpalım ve böylelikle burası da kilograma çevirmiş olalım. Geriye ne kaldı? 10 üzeri 5. Arkadaşlar 10 üzeri 5'i de yazıyoruz. Gramdan kilograma çevireceğiz. Bakın gram burada, kilogram burada. Yine yukarı çıkıyoruz. Eksi 1 ile çarpacağız. 1, 2, 3. O zaman burasını da 10 üzeri eksi 3 ile çarptık. Böylelikle bunu da artık kilograma çevirdik. Şimdi işlem yapalım. Eşittir diyorum. 10 üzeri 9, 10 üzeri eksi 6. Tabanlar aynıysa üstler toplama ve çıkarma işlemi yapılır. Artı 9 eksi 6 artı 3 kalır. Demek ki 10 üzeri 3 artı 10 üzeri eksi 2 10 üzeri artı 3. Yine 3 eksi 2 1 kalır. Demek ki 10 üzeri 1. Artı ne kaldı burası? Bakın artı 5 eksi 3. Oradan da 10 üzeri 2 kalır. Şimdi arkadaşlar bunlar en basit ifadeyle şöyle yapabilirsiniz. Bakın 10 üzeri 3 demek 3 tane 0. 1, 2, 3.
10 üzeri 2 demek 2 0. O zaman ifade olarak aldım. 1, 1, 2. 2 sıfırımız. 10 üzeri 1, 1 0. Yani şu. Bakın ifademiz buymuş. Artık ne yapabiliriz bunları? Toplayabiliriz. Burası 0, burası 1, burası 1, burası 1. Güzel. O zaman ne bulduk? 1110 olarak kilogram olarak bulmuş olduk. Demek ki o zaman cevabımız B şıkkıymış. Gençler böylelikle 10 soruluk bir sınavımızın, örnek sınavımızı çözmüş olduk. Burada her soruyu 10 puan olarak kendiniz değerlendirebilirsiniz. Bu sınavı hazırlayan ben fizik öğretmeni Feridun Çakmak. Kanalıma destek olabilmek için abone olmayı unutmayalım. Dersimizin bitiminde de beğenmeyi de unutmayalım. Size sınavlarda başarılar diliyorum gençler.